Zamanımız olmayacak. Şu genişleyen evrenin sonu ne olacak? Bunu Kur'an'da araştırmalarınızda, Kur'an'da ve bilimde nasıl sonuçlara ulaştınız?
Evet. Şimdi Kur'an'ın evrenin sonu ile ilgili anlattıkları muhteşem. İstiyorsanız oradan başlayayım. Çünkü Peygamberimizin döneminde görüyoruz. Mesela Sebe suresinde diyorlar ki o saat bize gelmez. Kur'an hep saat kelimesiyle evrenin hmm. sonu anlatılır. O saat bize gelmez diyorlar. Peygamberimiz de alay edilme unsurlarından biri aslında evrenin sonunu geleceğini, bu dünyanın sonunu geleceğini söylemesi olmuştur. O dönemdeki Müslümanlar bunu her şeyi yaratan Allah isterse sonunu getirir diye iman ediyorlar buna bir mantıklı bir akıl yürütmeyle. Ama hiç kimsenin elinden sonunun gelebileceğini düşünemiyor bile.
Evet.
Bu çok olağanüstü bir iddia. Yani bu dünyanın her şeyin sonunun geleceğini söylemesi. Aslında bu e, Kur'an'ın en büyük iddialarından biri. Buna dikkat edin.
Kesinlikle.
Evet.
Tabii tabii.
Ve şimdi önemli olan şey şu. Günümüz biliminde bunun aksini düşünen bir kişi bile yok. Yani bu dünyanın sonunun, evrenin sonunun gelmeyeceğini düşünen bir birçok e, bir kişi bile yok yani ciddi bilim adamı olarak. Ateistler bile kendisini bu görüşe e, uydurarak bir ateizm geliştirmeye çalışmış vaziyetteler. Ama biz tarihsel boyunca bakalım. Bu iddianın, evet yani alay edilme konusu Kur'an'da baktığımızda Peygamberimizde bununla ilgili e, belli şeyler var.
Hep böyle gidecek diye düşünülüyor, inanılıyordu. Evet, tabii tabii.
Bu aslında Kur'an'ın müthiş bir mucizesi. Buna dikkat edelim. Şimdi günümüzde ateistler de buna adapte oldukları için bu birçok kimsenin gözünde kaçıyor. Mesela Kur'an yıldızların sonunun geleceğini söylüyor. Mesela Mürselat suresinde görüyoruz. Yıldızların ışıkları sönüyor. Oysa bakalım tarih boyunca işte Aristo fiziğinin etkisiyle birçok kimse yıldızlar sonsuzdan biri yakılan bir yakıtla duruyorlar. Hı hı. Nasıl bu yıldızların sonu gelir? Dedelerimizin dedesi, onların dedesi hep bunu gözlemledi. Olur mu böyle şey diyorlar. Ee, güneşin sonunun geleceğine Tekvir suresinde hı hı. dikkat çekiliyor. Artık biz biliyoruz ki güneş hidrojeni helyuma çevirerek ayakta durmaktadır. Bir gün ham maddesi bitip güneşimiz kırmızı deve sonra beyaz cüceye dönüşüp dünyamız hepsini yutup yok olması kaçınılmaz bir gün. Başka bir son daha evvel olmazsa. Ama güneşin sonunun gelmeyeceğini söyleyebilecek tek bir ciddi bilim adamı bile bulamazsınız. Dünyanın sonuna da Kur'an dikkat çekiyor. İşte denizlerin kaynatılmasına dikkat çekiyor. Şey. E, güneşin sonunun geldiği yerde dünyamızın sonunun geleceği de çok açık bilimsel bir gerçek.
Açık bir şekilde, evet.
Hı hı. Bu çok çok önemli bir konu. Yani artık dünyanın sonunun, güneşin sonunun, evrenin sonunun geleceğini herkes kabul etmek durumundadır. Ha, evrenin sonuyla ilgili de birçok ayrı. Ee, mesela evrenimiz genişlemiyor. Bir senaryoya göre bu genişleme hep hep olursa bir ısı donması, ısı e, Yani Big Chill İngilizcesi denen, yani büyük donma denen bir safhaya gelir, böyle bir son olur. Başka bir açıklamaya göre bu genişleyen evren sonunda kendi üstüne çöker, yine bir kara delik gibi bir şeye dönüşür.
Kara delik gibi olur.
Ona da Big Crunch, büyük çökme deniyor. Hmm. Fakat hangi senaryoyu alırsanız alın, evrenin sonunun gelmesi kaçınılmaz.
Kıyamet. Evrenin sonu.
Bunun dışında da Delusia gibi bazı fizikçilere söylediği bir vakum alanının bozulması gibi şeyler var ama sonunda evrenin sonunun gelmeyeceğini söyleyebilecek tek bir bilimsel bir şey bile yok. Buna dikkat çekelim. Ve bundan da bizim çıkartacağımız başka <coughs> önemli sonuçlar da var.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Birçok kimse, özellikle baktığımız zaman ahirete inanmayan, hı hı. biz bu dünyada falan bir eserler bırakıp da ismimizi ezelleştirebilir miyiz şeklinde amaçlar edinmişlerdir.
Hocam bunları bunların tümü e, zannediyorum kitaplarınızda da var.
Bu,
Biz onlara havale ama çok teşekkür ediyorum.
evet.
E, programımıza iştirak ettikleri için, katıldıkları için, değerli fikirlerinden dolayı. Hocam son sözünüzü, sözlerinizi istirham edeyim ben.
Sağ olun. Valla gördüğüm hayat karanlıkta bir flaşın patlaması gibi, çok kısa. Çok kısa bir sürede e, yanıyor <laughs> ve hemen sönüyor. Fakat o gözümüzü açtığımız kısa sürede muhteşem bir evren görüyoruz. Renkleriyle, canlarıyla muhteşem bir evren. Allah'ın sanatını görüyoruz. Yani mantıklı bir insanın yapacağı şey, bu kısa hayatta sırf bu hayatın içindeki anlık zevklere falan kapılıp, bu dünyaya kapılıp da bu dünya hırsı, bu hayatın o önemli anlamını, Allah'a bağlı olan anlamını heder etmememiz, boşa geçirmememiz, Allah'a bağlı bir amaçla bu hayatı yaşamamız, Ramazan'da bunu hatırlamamız için, bu hakikatle yüzleşmemiz için, buna göre kendimizi şekillendirmemiz için çok büyük bir fırsat.
Evet. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz ama çok güzel bir benzer.